Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 3+1 full eşyalı, havuzlu, daha izole yapılmış diğer villalardan kıyaslarsak daha izole yapılmış çok güzel bir villa izleyeceksiniz. 4 milyon 750 bin TL full eşyalı alabileceğiniz bir ev. Çok güzel bir bahçe var, harika bir havuz var. Arkada çok güzel bir bahçesi var. Beraber evi gezeceğiz. Havuz sonradan yapılmış, diğerlerinden biraz daha farklı arkadaşlar burada. Çok geniş bir havuzumuz var. 30-35 metrekare boyutunda, net kullanım alanından bahsediyorum. Hatta diğerlerinden biraz daha derin. Bir de bu havuzda şöyle bir sistem var. Siz buna klor ya da herhangi bir ürün atmıyorsunuz temizlemek için. Burada cihazı takılmış. Farklı, diğerlerinden çok farklı. Başka bir yerde görmedim. Kendi kendini temizliyor. Yani bir sezon boyunca siz başta birkaç tane işlemi var. Onu yaptıktan sonra bu hem klorunu kendi veriyor, hem tuzunu kendi veriyor. Her şeyini kendi ayarlıyor yani. Çok temiz bir havuza girmiş oluyorsunuz. Hiçbir masraf da yapmamış oluyorsunuz. Çünkü havuzun da aylık bir bakımı var bildiğiniz gibi. Ondan kurtulmuş oluyorsunuz bu evi aldığınızda. 3+1 harika bir yer. Çok güzel bir villa. Dış cephe zaten gözüküyor arkadaşlar. 3 yıllık bir bina. Ortalamada 300-320 metrekare civarında bir arsa payı var. Duvar paylarını da hesaplarsak çok daha geniş bir arsa payı var. Taş duvar işçiliği yapılmış. Üst tarafa çimçitler yapılmış ki çok güzel duruyor. Hiçbir yer gözükmüyor. Tertemiz bir villa. Daha böyle izole, daha böyle farklı bir villa isteyenler için mükemmel bir yer. Burada tek araçlık güzel bir park alanımız var. Üstü tamamen kapatılabilir ki daha da güzel olabilir kapatıldığında. Manzarayı da kapatmamış oluyor. Yan tarafta yeşil alanımız var. Burada bir duş alanı yapılmış. Çok şık duruyor bu duş alanı. Neden? Çünkü arkada duvar yok. Daha böyle açık. Duvarlar zaten çevrili olduğu için burası da gözükmediği için çok daha ideal bir yaşam haline geliyor. Böyle ön tarafı da göster balkonu. Balkon da çok güzel. İçeriden tekrar çıkmayalım. Üst tarafını kapatmışlar. Harika olmuş. İstenirse yanlarda kapatılıp kış bahçesi tarzında da kullanılabilir. Gördüğünüz gibi çok geniş bir masa atılmış. Artı salıncak var. Daha da büyük bir masa atılıp kış bahçesi tarzında değil mi? Yemek alanı olarak da düzenlenebilir. Zaten güzel bir yer. Daha da güzel olur. Çok da şık olmuş. Üst tarafı da kapatmışlar. Yine yan tarafta yeşil alanımız var. Arka tarafta bir de kamelyamız var. O kadar güzel bir yer ki. Kamelya da çok şık. Harika bir kamelya yapılmış. Zaman geçirebileceğiniz güzel bir yer arkadaşlar burası. Oturup en azından güneş ön tarafa vururken havuzdan çıktınız, geldiniz bu gölge alanda oturuyorsunuz. Çok da güzel olur. Gerçekten harika olur. Tabi burası da kapatılabilir. Daha farklı da olabilir. Burayı abimiz böyle havuzsuz almış. Hepsini kendi yapmış. Kendi oturacağı için de en iyi malzemeyle, en iyi kaliteyle yapmış. Arkada da böyle bir bahçe alanınız var. Artı burada da bir depo alanı var.
Burasına hem mutfak kısmından çıkabiliyorsunuz hem de böyle depo alanı olarak kullanabilirsiniz. İstenirse buradan da bir kapı yapılırsa daha da güzel olabilir değil mi? Kapalı bir depo haline gelmiş olur. Ama kamelya alanına, ön bahçeye, özellikle havuza hayran kaldım. Yazın sıcağında şu an mesela 38-39 derece, direkt havuza gireceksin, çıkacaksın, gelip burada oturup kahvaltını yapacaksın. O kadar da güzel bir yer arkadaşlar. Dışarıyı gezdik. Sıra içeride. Metrekarelerine bakacağız. Dediğim gibi eşyalı bir villa. İçerisi dışarıdan daha güzel. Denize de maksimum 700 metre mesafede. İçeride buluşalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi dışarısı da içeriden daha güzel ama ben havuza hayran kaldım. Havuz bence bu evin en güzel yeri. O kadar güzel bir salon mutfağımız var ki girdiğimizde hemen sağ tarafta salon kısmı, sol tarafta mutfak kısmı var. Karşıda yukarıya çıkış merdivenleri, alt tarafında da lavabo var. Dediğim gibi eşyalı satılık. Eşyalar zaten sıfır ayarında, hiçbir deformasyon yok. Hiçbir kötü olmuş yanı yok. Hemen alıp oturabilirsiniz. Kişisel eşyalarınızla taşınabileceğiniz bir yer. O kadar da güzel bir yer. Burada bir televizyonumuz var. Artık küçük bir televizyon ünitesi gibi bırakılmış. Gayet güzel. LED ve spot aydınlatmalar zaten burada yok ama LED var sadece. Bir de avize bırakılmış oraya. Burada da mutfak var. Mutfak diğer mutfaklara göre biraz daha geniş değil mi? Genelde bitişik nizam villalarda daha dar mutfaklar olur. Yazlık amacıyla kullanılır ama burada yaz kış oturabileceğiniz bir alanınız var. Kocaman bir dolabımız var arkadaşlar. Şık da bir dolap olmuş. Kırmızı ve hatta bordo, biraz daha koyu kırmızı diyelim. Beyaz tonlarında dolaplarımız mevcut. Eşyalarıyla ne gördüyseniz alabileceksiniz. Kişisel eşyaları alıp çıkacaklar. Tertemiz bir yer. Az önceki depo kısmına da buradan ulaşabiliyorsunuz. Hem kiler amacı kullanılabilir orası hem de depo olarak kullanılabilir. Yukarıya çıkış merdivenlerinin alt tarafında böyle bir lavabomuz var. Gayet kullanışlı. Eve girdiniz. Belki şurayı hemen gösterelim. Girişte salonu ayırmak isterseniz buraya güzel bir panelvan konulabilir değil mi? Böyle sütunlar konulabilir ahşaptan. O da güzel olabilir. Şimdi yukarıya çıkalım. Salonu ve mutfağı ölçmedim. Bunun nedeni de çünkü girintili çıkıntılı olduğu için net bir metrekare veremem ama çok geniş bir salon mutfağınız var. Orta katta 2 adet odamız var. Bir genel kullanım banyo lavabomuz var arkadaşlar. Şöyle gel istersen koridoru böyle gösterelim. Çok güzel bir yerleşim planı var ki çünkü evin her tarafı ışık alıyor. Mesela dipteki odadan başlayalım. Burada güzel bir odamız var. Toplamda burası 12-13 metrekare boyutunda. Diyeceksiniz ki 12-13 metrekare küçük gelir. Gelmez. Neden? Buraya dolap yapılmış zaten. Hali hazırda dolabınız mevcut. Sadece yatak koyacaksınız. Başka hiçbir şeye gerek yok. Zaten eşyalı satılık. Bunu alıp isterseniz başka yere koyabilirsiniz. Buraya bir yatak alabilirsiniz. Ya da bunu yatak olarak kullanabilirsiniz. Dolap zaten tavana kadar yükseltilmiş. Güzel olmuş değil mi? Harika olmuş. Evde bir de oturulduğunda Her şeyi hazır alıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, bu evde güneş enerjisi, havuzu, motoru, elektrik, su, aboneliğine kadar her şey var. Yani oturulan evde aslında alışveriş yapıldığında, alındığında daha avantajlı hale gelebiliyor. Burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Yine burası da çok şık. Gayet güzel. Duşakabin burada. Tabii kişisel eşyalar olduğu için açmıyoruz. Burada bir lavabomuz var. Yine seramikler harika. Köşe bentler bırakılmış. Köşe bentler de çok güzel bir detay aslında. Bu köşe bentleri başka yerde de kullanmak gerekiyor. Bazen unutuyorlar. Böyle iki tane fayansın birleşimi oluyor. Çok kötü oluyor. Ama böyle çok daha geniş. Şimdi burada da yine kocaman bir yatak odamız var. Burası da hemen burayı ölçelim. Toplamda metrekaresini söyleyeceğim. Burası toplamda 16 metrekarelik bir kullanım alanı sunuyor arkadaşlar. Gayet geniş. Orada yine bir gömme dolap yerimiz var zaten. Orayı kapattık. Size bir yatak alanı artı televizyon artı makyaj masası rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Bu dolap yetmez bana derseniz burayı komple dolap yapabilirsiniz. Yatağı karşıya da koyabilirsiniz. Tabii balkona çıkınca havuzun güzelliği daha da net anlaşılıyor. Çok güzel bir havuz var. Ön bahçeyi bir göster. Balkon L şeklinde dönüyor. Buradan arkaya doğru gidebiliyorsunuz. Buraya kadar geliyor balkon. Hatta dibe kadar da gidiyor. Bu alanı en azından depo olarak kullanabilirsiniz. Şöyle bir ön tarafı göster. Bak bu şekilde almış abimiz. Çok da güzel bir hale getirmiş. Değil mi? İşte insanlar yaşadığında yaşadığı yeri daha güzel yapabiliyor. Karşı tarafta da yeni sıfır villalar var. Tabii onların fiyatları çok daha yüksek arkadaşlar. Bunlara bakarsak tabii ki bunlar şu an alınabilecek en mantıklı villalar. En mantıklı yerler haline geliyor. Hiçbir masrafınız yok. Masrafsız oluşu da artı bir puan. Siz hemen kişisel eşyanızı alacaksınız. Geleceksiniz. Abimiz çıkacak. Siz eve gireceksiniz. Bu kadar basit. Sıra geldi en üst kata. En üst katta da bir banyo lavabomuz, bir odamız artı bir de terasımız var. Gayet güzel burası da. Böyle çıktığınız kafanız hiçbir yere değmiyor. Hemen sol tarafta bir banyo lavabonuz var. Bak bu da güzel olmuş. Bu çok daha güzel olmuş. İçeriye doğru açılan kapı. Gömme rezervuarımız Krevit marka artı lavabomuz var. Hiçbir yere kafanız değmiyor. Çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Buradan çıkınca da tam karşıda geniş bir yatak odamız var. Burası da çok güzel olmuş değil mi? Bak dolap molap harika olmuş. Kocaman bir yatak. Artı iki tane komodin sığdırılmış. Seni şöyle alayım. Burada bir televizyon var. Klimamız var. Buraya da dolap yapılmış. Bu çatı boşluğu var ya, güvercinlik diye tabir edilen kısım. Onun altına dolap yapılmış. Çok da güzel olmuş. İstenirse dolap tabi uzatılabilir. Böyle biraz daha büyük ya da bu tarafa doğru farklı bir dolap da yapılabilir. Artı klima da var burada.
Sıra geldi terası. Terası manzaraya bakar mısın? Ne kadar güzel gözüküyor terasın manzarası. Ben şöyle bu terlikleri giyeceğim. Biraz küçük gelecek. Güzel bir terasımız var arkadaşlar. Bakın buranın ön tarafı park alanı. Hemen şurayı bir göster. Aracınızı aslında evin içine çekmenize gerek kalmıyor. Zaten ön tarafta bir park alanınız var. Kocaman bir yol arkadaşlar burası. Tabii yol biraz daha düzeltilecek, yapılacak. Manzaraya bakar mısınız? Hem oradan hem buradan manzarayı görebiliyorsunuz. Çok güzel bir manzarası var. Gayet şık duruyor. Çevremizde artık 2+1 daireler şu anda 2,5-3 milyon civarında konuşulmaya başlanmışken böyle yerler bence mantıklı yerler. En azından ayağınız toprağa basacak arkadaşlar. Böyle düşünün. Manzarayı da izleyebiliyorsunuz. Denize de maksimum 700 metre mesafede. Yürüyerek gidip gelebileceksiniz. 4 milyon 750 bin TL'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Başta da söylediğim gibi havuzun o kadar işlevsel olması artı bir puan. Burada deponuz var. Buranın üstü kapatılmış. Burayı da kapatıp oda haline getirebilirsiniz değil mi? Giyinme alanı yapabilirsiniz. Ben terasa çıkmam, bahçe bana yeterli derseniz burayı da odaya dahil edebilirsiniz. Çok daha geniş bir hal alacaktır. Artı bak içeride çok sıcaklık yok. Fark ettin mi? Değil mi? Bu yalıtımla alakalı. Yalıtımı çok iyidir. Mesela bazı evlerde artık yalıtım yerine bak kiremit kullanmayan yerler var arkadaşlar. Bazı evlerde artık yalıtım yerine böyle bir madde koyuyorlar. İncecik bir şey. İçerisi o kadar sıcak oluyor ki ama burada o sıcaklığı görmediniz. İçerisi dışarısı zaten harika bir yer. Aşağıda salonda klimaya gerek yok. İki tane kapıyı açınca o kadar güzel bir esinti var ki. Mükemmel bir yer arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Dediğim gibi merkeze yakın, denize yakın, yürüme mesafesinde 4 milyon 750 bin TL'ye sahip olabileceğiniz güzel bir villa. Manzara harika, ev harika. Sürçülisan ettiysek affedin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.